Ki Almanya'da bu virüs nüfusun 3/4'üne değecek diyor yani. Almanya'nın 3/4'ü bu virüsü kapacak. Bununla birlikte nüfusun %80'i, bu virüsü kapanların %80'i, neredeyse nüfusun %80'i bunu çok rahat bir şekilde atlatacak. Grip atlatır gibi atlatacak. %20'si hastanelere başvuracak, tıbbi tedavi alacak. %6'sı da yoğun bakım hizmeti lazım olacak. Tabii bu %6 küçük gibi gelebilir ama size diyor bu 1 milyon anlamına geliyor diyor. 1 milyon kişi Alman nüfusuna göre. Bu 1 milyon kişi bir anda yoğun bakımlara yüklenirse ne oluyor? Sağlık sistemi çöküyor. Uzmanlar işte bu yükseltiyi düşürmek için, eğriyi yaymak için evde durun diyor. Yani evde dursak, ellerimizi yıkasak, bir takım tedbirleri alsak hayati bir zaman kazandıracağız sağlık teşkilatımıza ve herkes kaliteli sağlık hizmetlerini de almaya çalışacak. Şimdi diyeceksiniz ki Kerem Bey evde duralım. Eyvallah. Bizim karnımızı kim doyuracak? Bak o konuda da çok haklısınız. İşimizi kim yapacak? Çekimizi kim ödeyecek? Senedimizi kim ödeyecek? Eve ekmeği kim getirecek? Bununla ilgili Avrupa önlem planlarını açıkladı. Fransa 300 milyar euro açıkladı. Almanya hakeza ne kadar şey yapacağını açıkladı. Türkiye'de 100 milyar TL harcayacağını söyledi. Bir paket de açıklandı. Paket de bugün eleştiriliyor. Şimdi getireceğiz onunla ilgili. Ama durum böyle. Anladık değil mi? Yani mesele bu. Niye evde durmamız gerekiyor? Birden virüsün milyonlara ulaşmaması için, sağlıkçılarımıza zaman kazandırmak için ve kaliteli sağlık hizmeti almak için bu virüsü zamana yaymamız lazım. O yüzden önlemlerimizi, tedbirlerimizi alıyoruz. Ama dedikleri gibi Almanya'nın 3/4'üne, nüfusun neredeyse değil mi %80'ine dokunacak bu. Bizde de öyle olacak mı? Bizde de öyle olacak. Bu genel salgın. Bütün dünyada böyle. O yüzden önlemlerimizi alacağız. Yetkilileri dinleyeceğiz. Birbirimize omuz vereceğiz, dayanacağız. Ama bu çok uzunca bir dönem evde durma anlamına da gelmesin. Bu da ne yapıyor? İnsanlara alışverişi tetikliyor. Diyanet İşleri Başkanlığı namazla ilgili yeni önlemler aldıklarını duyurdu bugün. Bu kapsamda Cuma günü ve Kandil gecesi, bakın Cuma günü ve Kandil gecesi cami ve mescitlerin kapalı tutulacağını, Cuma günü ve Kandil gecesi cami ve mescitlerin kapalı tutulacağını ve Cuma namazı için sela okunmayacağını bildirdi. Öte yandan niye böyle yaptı? Çünkü bazı camilerde cemaatle toplu namaz kılmayın uyarısı yapan imamların üzerine yürüdüler. Cami cemaatinden bir kısım insan alınan tedbirleri ciddiye almıyor, yapılan uyarıları ciddiye almıyor. O yüzden bu uyarılar geldi.